Kurutulmuş domatesleri bir kaba alalım. Üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyip yirmi dakika kadar yumuşamasını bekleyelim. İki orta boy patatesin öncelikle kabuklarını soyalım. Ardından rendeleyip suyunu sıkalım. Ocağımızı açıp tavamızı ocağın üstüne koyalım. Tavamıza ayçiçek yağı ekleyip rendelediğimiz patatesleri tavamıza ilave edelim. Bir spatula yardımıyla pizzamızın tabanının şeklini verelim. Altı kızarmaya başlayınca bir kapta üç tane yumurtayı kırıp çırpalım. Altını kontrol edip kızardığından emin olduktan sonra çırptığımız yumurtaları ekleyelim. Kontrol edip bir kapak yardımıyla ters çevirelim. Benim gibi dökmeyeceğinizden eminim. Diğer tarafı kızarmaya başlayınca kaşarı rendelemeye başlayalım.
Tuzumuzu ekleyelim. Alt yüzeyini kontrol edip pişip pişmediğinden emin olalım. Rendelediğimiz kaşarları ekleyelim. Ocağın altını kısıp kapağını kapatıp kaşarların erimesini bekleyelim. Erimeye başlayınca kurutulmuş domatesleri ekleyelim. Kapağını kapatıp bir dakikada bu şekilde pişmesini bekleyelim. Piştikten sonra ocağın altını kapatalım. Kekik ve kurutulmuş maydanozu ekleyelim. Pizzamızı servis tabağına alabiliriz. Afiyet olsun.